Merhaba.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Şuşu.
Gece gece uykunuz mu kaçtı? Neden hala uyumadınız?
Yıldızlar çok güzel Şuşu.
Evet, yıldızlar muhteşem görünüyor. Bak şurada grup halinde duran yıldızlar var ya Pepee. İşte o yıldızların adı Samanyolu.
Şunlar mı?
Evet onlar. Bak şurada tek başına kocaman ve pasparlak duran da kutup yıldızı.
<laughs> Lulu bak, kutup yıldızı.
Gökyüzü ve yıldızlarla ilgili anlatılacak çok şey var aslında ama saat epey geç oldu. Artık uyusanız iyi olur. Herkes uyur geceleri, siz de uyuyun artık çocuklar.
Uyumak istemiyorum.
Ama uyumalısın Pepee. Herkes geceleri uyur. Ancak uyuyarak büyüyebiliriz.
Olsun, ben uyumak istemiyorum.
Hmm, bak Zulu'nun çok uykusu gelmiş gibi görünüyor.
Ben bekçi olacağım. Zulu uyusun, ben uyumayacağım. Kaçılın, kimse buraya yaklaşamaz. Hey hey.
Keşke uyusaydın ama sen bilirsin. Şşt Pepee, biraz sessiz olmalısın. Zulu da uyuyamayacak ama.
Bunu sessiz ol, bunu yapma, şunu yapma. Yemek ye, zıplama. Terleme, öf. Uyumayacağım işte.
Ben de yatsam iyi olacak. İyi geceler.
Uyumayacağım. Ben uyumayacağım.
Aa!
Ha? Ne oluyor çocuklar?
Şu böyle kocaman bir şey. Çadırın üstüne geldi.
Ha? Bir dakika, bir dakika, sakin olun çocuklar. Korkulacak bir şey olduğunu sanmıyorum. Hı? Benim duyduğum sesi siz de duyuyor musunuz?
Aa, yavru bir kuş.
Evet. Annesinin sözünü dinlemeyip uyumayan, gece gece uçmaya çalışan yavru bir kuş. Onu bir an önce yuvasına geri koymalısınız Pepee.
Senin evin nerede minik kuş? <laughs> İşte orada. <laughs> Kuşun yuvasına ben koyabilir miyim Lulu?
Geceleri uyumalısın küçük kuş. Büyümek için uyumalıyız. Anladın mı? İyi geceler küçük kuş.
Sanırım sonunda uyumaya karar verdin Pepee, he?
Ben zaten uyuyacaktım ki.
<laughs> Peki o zaman. İyi geceler çocuklar. Hoşça kalın.
İyi geceler Şaşı.